Şuralarda bir yerde, neredeydi o? Ha, televizyonun arkasına mı nereye koymuştum? Ha, bizim evdeydi. Dur gideyim alayım. Araba yok.
Abla.
O ne canım benim?
Araba.
Rengi ne?
Senin paranı buldum ben de. Gittim onu harcadım.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Paranı buldum, gittim harcadım.
Allah senin cezanı vermesin. Git. Ya ne evime vuruyorsun? Git. Git kendi evine vur çok istiyorsan.
Hayır, benim evim zaten değil o.
Tamam, ben ben o zaman sen ben de senin evine vururum. Hı.
Zaten o benim ev değil ki. Evi, ev kiradaydı. Adam sahibini aldı kiranın.
Allah'ım niye o zaman eşyaları koyuyorsun eve?
Vurursan.
Tamam gel benim evde kalalım. Neredesin? Ya bir gelebilirse çocuk. Neyse hadi ben şeyi açıyorum artık gel.
Oo!
Ne? Oo.
Televizyon almışsın.
E olabilir.
Çok dandik.
Normal bir şey.
Televizyon.
Televizyonda sevgili olan bir kardeş. <laughs> Hadi gidiyoruz. Gel seni iş...
Bak C T R'de
Gel. Bugün doğum günün, doğum günün kutlu olsun. İşe yazılacağım.
Bandi.
Hani işe yazılacaktın doğum gününde? Pizzacı, pizzacıya yazılacağım. Benim çalıştığım işe. Belki müdür de olabilirsin. Ben müdür olursam müdürlüğümü sana devredeceğim.
Hadi.
Gel.
İşe gidelim. Al bak.
Gel.
Evine de doğal bir şey, evi yakacaksın. Haberin yok.
Öf git.
Gel bizim arabayı al.
En ucuz araba oydu. Ay, en ucuz araba diyorum.
O benim arabam. Heh, arabam. Gel arabamı alayım.
Tamam.
Dur arabayı boyatayım.
Yine mi boyat?
Kalan, kalan bir tane daha para vardı da.
Be- yapa yapa siyah yaptı.
Oo!
Çok havalı olmuş gerçekten.
Bak ablayı geç. Göz kamaştırıyor bizim Tofaşlar.
Bana abla demeyi ne alaka?
Eee. Sana ne la? İstediğimi derim la.
Hadi götür artık bizi işe de. Sen ehliyeti nereden aldın peki?
Almadım.
Allah'ım in şuradan ya. Ben sürerim, bin.
O yüzden her tarafı çarptım.
Bin.
Bir tane arabayı çarptım. Bizim araba sağlam, hiçbir şey Kalan araba. Araba. En azından.
Allah ben bunu süremiyorum.
En azından bu araba nasıl süremiyorsun?
Gel. Yok, çıkamıyorum da. Hadi ben reset çekeyim.
Ben süreceğim.
Reset çektim. Allah'ım üstümden geçti çocuk. Aa, kardeşim ben direkt iş yerindeyim.
Aa, adamı aldım bir tane.
Gel müdür ablayla konuşacağız.
Oo, araba gitti. Yok. Abla ben bir yere geldim. Çabuk gel.
Neredesin?
Abla yandayım. Bir yere gidiyorum ben. Hayır abla. Abla ölüyorum abla. Abla.
Allah'ım.
Yes. Abla şuradayım.
Neredesin?
He. Direkt iş yerine ışınlandım hadi.
Ablacığım neredesin hadi ya. Formamı giymeyi unutmuşum. Neyse burada giyerim.
Forma giymem on numara, bak keyfim meyfim on numara.
Gel. Neredesin?
Forma giymem on numara, bak keyfim meyfim on numara.
Gel. Gel hadi müdür ablayla konuşacağız.
Kur'an çarpsın o. Hadi gir. Abla abla kapıyı aç abla.
Ya bir bekle be.
Yes. Aa, abla bak abla. Kapıyı aç. Open the door. Open the door.
Of.
Ben bir tane bug biliyorum. İki kişiyle yapılıyor.
Nasıl?
Tankımız olması lazım. Ama yok, paramız yetmiyor. Ben bir tane almıştım ya, sattım. Amerikanlardan kiralık almıştım.
Ha.
He, sana savaşı uğurladım ya.
Hadi açar mısın? Neyse hadi gel. Ben seni görüştürdüm. Kardeşim oturdun mu? Yan oturdun ama neyse. Merhabalar. Ben kardeşimi işe, işe almak istiyorum. Tabii tabii. Evet evet. Olur. Uygun. Tamam. İşe alın ama. Yes kardeşim işe alındın.
Ben kurye alacağım. Lan bizim arabayı çalmışlar ama ya.
Ya bir sürü araba var. Boş ver.
Lan benim arabayı çalmışlar.
Boş ver ya. Ya benim bir sürü param var. O bizim, o benim tek param değildi.
Ben... Abla abla hayır hayır, yine öldüm, yine öldüm. Yanlış yere girdim abla.
Ablacığım sana bir burayı tanıtmak gerek.
Burada ölüm yeri var.
Kafam burada. Evet.
Ablacığım şeyde kasiyerlik yerinde buluşalım.
Ben kasiyer olacağım.
Tamam ablacığım, sana her yeri tanıtacağım.
Ben sol taraftayım.
Gel ablacığım bakın. Burası kasiyer yeri. İnsanlar mesela burada oturup yemeklerini yerler.
Ben tamam tamam tamam.
Gel bakalım.
İyi. Tamam tamam ben buradayım. Heh.
Gel gel, her yeri tanıtacağım. Bu.
Hayır hayır tanıtmayan şey yap. Ben işimi halledeceğim.
Ya müdür söyledi, yoksa beni işten atacak.
Ya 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 ya.
Gel, yoksa ben de seni işten attırırım. Gel bak, burası aşçılık yeri.
Vay canına bilmiyordum he.
Burada aşçılar işte yemek falan yapıyor.
Pizzanın üstünde zıplıyorum. Pizzanın üstünde zıplıyorum.
Bunlar böcekler canım benim. Çok yapamıyorlar. Gel bakalım. Gel, daha yerler var.
Tamam. Of gözüm yandı.
Gel. Bak buradan gidiyoruz işte, yol var bildiğin gibi. Burada da pizza paketleyicisi alanı var.
Sen pizza paketleyicisi ol.
Bak. Tamam, zaten pizza paketleyicisiyim.
Burada da kurye. Burada, burada da müdürün odası anladım ben. Hadi bay bay.
Hadi bye bye.
Dur ben, ben müdür bana etiket verdi ya.
Evet.
Ha, etiketi nereye yapıştıracağım? Herkes, herkese veriyorum. Etiket kutusu.
Hmm. Kola demiş birisi.
Bak Rolo. Gel hadi gel. Ben işe gideceğim, ben işe gideceğim, ben işe gideceğim. İşe işe, işe işe git du git duvara işe.
Deli. Alo. Hüsamettin, ne yapıyorsun? Hüsamettin geliyorum geliyorum.
Uh ben uh uh ben uh.
Hüsamettin.
Ya pizza yerinde de Sprite istenir mi ya? Başardım ya.
Hüsamettin ne yapıyorsun? Beni çağırmışsın.
Abla gel sen de benim yanımda yarış. yirmi tane müşteri var.
Üf, tamam. Hmm.
Ben sol taraftayım.
Gördük gördük.
Uh ben uh uh ben uh.
Ya ko kola Sprite mi istiyorsun hanımefendi? Ya gidin gidin gidin, kovuyorum sizi.
Yok da pes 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 yok da pes. Yok da.
Kardeşim gel, iş bitti. Gece oldu.
Hayır. Aa, aa, Nimet geliyor Nimet.
Tamam ben o zaman.
Nimet efendi.
Ben çok tatlı. Merhaba. Ne istersiniz?
Dur. Ben senin maaşına zam verebiliyorum.
Hayır.
Bir baksana Melis. Senin Melis sana zam verir mi?
Hayır.
Bak. Hiç bak nasıl yapacağım? İşimi nasıl yapacağım? Abicim. Yapma. Sen yapma, sen yapma. Sen yapma, sen yapma. Sen yapma. Sen yapma. Sen yapma sana.
Ya ablacığım deli misin?
Yok değilim, sen delisin.
Pizzamız her zaman mükemmeldir efendim. Evet, hemen seçebilirsiniz. Teşekkür ederiz bizi bizi seçtiğiniz için. Ha, bir tane kadın geliyor.
Merhaba değerli müşterimiz. Ne istersiniz? Her şey çok güzel gözüküyor. Bekle bir. Soda dedi.
Merhaba, ne sipariş etmek istersiniz? Saçmalık diyor.
Lan gel. Dıdıt. Dıdıt. Oyunda mıyım? Hı?
Arkadaşlar, hepinize bay bay. Bizim bir sorun oluştu. Kapatmamız gerekiyor.
Hayır hayır oldu oldu.
Ha tamam o zaman.
Bak.
Bay bay değil arkadaşlar.
Ay muz adam yine gelmiş. Siparişimi seçeceğim. Benim istediğim pepperoni pizza. Neyse ben siparişimi veriyorum.
Tamam.
E ben yüz lira verdim.
Hadi kardeşim, ben eve dönüyorum.
Tamam gel birlikte dönelim. O beleş arabalar var burada.
Onları alamazsın, onlar müşterilerin.
Vay canına, bilmiyordum.
Hadi ben gidiyorum gelmiyorsan.
Geliyorum geliyorum. Aa deniz var, denizin içine giriyorum. Abla donumu, abla donumu kurut.
Kay.
Donum ıslandı. Geliyorum.
Eve gidince kuruturuz. Hadi ben gidiyorum ya.
Abla. Hayır arabadan beni al, yandayım. Bak şu şeyin oradayım. Boşalt.
Bin.
Da arabayla bana çarptı, ben de son anda zıpladım. Son anda Muslera gibi havaya uzadı. Havada takla attım sen.
Saçmalık.
Arabanın üstünü aç. Heh. Mükemmel. Ol. Artık ben de. Ben kendisine seçeceğim ama.
Ben uyuyacağım artık ya. Hadi uyku vakti.
Sabah oldu zaten. Ne uyuyacağız abi?
Allah. Allah.
Yanlış yerlere tıkladım. Şimdi çok büyük şeyler yapacağım yeşil tabletini. Bir de bu. Annemin ismi Hatice. Annemin ismi Hatice. Hatice değil Hatice. Ben daha gelmiyorum kız Hatice. Babamın neyse çok çıkarları kapıdan çıkmaz dışarı. Ben gidiyorum bebeğleri. Arkadaşlar komikliklerimiz bu kadardı. Herkese bay bay.
Baba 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 baba. Ni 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 ni.
Hadi bay bay diyorlar.
Eren Light Show.